Değilim dersem inanacak mısın? Yorgun değilim dersem inanacak mısın?
Derse inanır mısın? Yani yorgun değilim dediniz yayına başlamadan önce.
Evet.
Gerçekten yorgun değil misiniz?
Değilim tabii. Yorgun olsam zaten bırakırım bu işi. Ama yorgun değilim. Ve <laughs> çalıştıkça dedim ya, Neşet Ertaş'ın güzel bir sözü var.
Miting meydanlarında bir motivasyon mu oluyor acaba?
Neşet Ertaş'ın bir sözü var. Aşkınan koşan yorulmaz. Aşkınan koşan yorulmaz. Şimdi biz aşkla koşuyoruz. Yorulmaz.
Peki bunun yarattığı bir stres vardır. Bunu nasıl atıyorsunuz? Yani müzik mi dinler siyaset dışı Recep Tayyip Erdoğan? Spor mu yapar? Nasıl o siyaseti birazcık kenara bırakır?
Sporu yani şu